Bir durun lan.
Shrek nerede?
Arkadaşlar cadırda son kalan oynuyoruz gördüğünüz gibi. Eşyalarımızı gerçekten oraya ben koyuyorum.
Ne ben koyuyorum?
Şöyle kırmızı yerleştirip Shrek izlemeye kalın.
Benim mi
Evet, biz de izliyoruz.
Yoksa hemen gidiyor musun? İşini görmek istemiyor
Aa!
Ya ben de izleyemiyorum.
musun?
Ayağım çek böyle çıkıyor.
Fiona?
Arkadaşlar.
Çıkıyor.
Shrek?
Ben öyle yaparsan çıkıyor ha.
Evet Fiona. Beni düşün.
Arkadaşlar.
Senin sesine ne oldu?
Şöyle koyalım.
Ee, iksir bir sürü şeyi değiştirdi Fiona.
Shrek izlemeye kalın.
Ama sana olan duygularımı
Bir güzel izliyoruz arkadaşlar.
Susadım la. Fiona?
Hayır, hayır.
Yakışıklı. Aa, iltifat ediyorsunuz.
Uçuyor, uçuyor, uçuyor.
Ha?
<laughs> Baba, doğrusu bunu beklemiyordum.
Ee, sen de kimsin?
Aman anne, benim Shrek. İlk karşılaşmamızda sizde iyi bir etki bırakamadığımı çok iyi biliyorum ama... Şimdi ne düşünüyorsunuz?
Orada benim yarım var ha. Yarımın üstüne oturmuş. Terbiyesiz.
Fiona!
Yarımı koyarsam bir şey olur mu?
Fiona!
Aa, geçmesin.
<laughs> Yapma.
Bak benimki gibi, Çınar'ınki gibi.
Bizi duyabileceklerini hiç sanmıyorum.
Hayır yok. <laughs> Bu, bu arada
Fiona'nın hayatına yeterince sorun getirmedi.
Tek ve bir parçan geçebilir. Tek kolun ya da tek bacağın geçebilir dışarı.
Sadece mutlu olmasını
sen böyle olur mu?
Artık mutlu olabilir.
Aa,
Oo, tatlım benim.
bir şey alacaksan böyle.
O en sonunda hayalinde gördüğü bir prensi buldu.
Çek şimdi o zaman.
Ama bana bak.
Tabii bizim ağrırken böyle yapabilirim.
Onun için yaptığıma bak.
Lan popom batıyor bir.
Artık peri masalında yaşamaktan vazgeçmelisin Shrek.
İleri git lan, popom batıyor.
O bir prenses. Sense bir devsin. Dünyada bu gerçeği değiştirecek hiçbir iksir yok.
Dışarıdan aramızdan sürükleyebiliriz.
Hayır.
Arkadaşlar.
Hayır.
Benim, bizim için de öyle.
Ama onu seviyorum.
Sırada bir çocuk oynuyoruz.
Onu gerçekten seviyorsan gitmesine izin verirsin.
Öyle bir şey var. Ben sarmamız olsak. Sıra ne aldı ki? Sadece öyle aldı, onu da bitirdi.
Shrek? Seni ne oldu kardeşim?
Evet. Şimdi dizine bakacağız.
Nereye gidiyorsun?
Şimdi ayağım batıyor. <laughs> Ama şimdi her şeyim. Şuraya şuraya koyabilir miyim?
Senin bu olanlarla hiçbir ilgin yok.
Şunlara. Ha tamam.
Öyle değil mi?
Ya ben orada sıkı.